Kök boya bitkisi aslında buraya yabancı bir bitki değil. 1700'lü yıllarda 19. yüzyılın ortalarına kadar çok geniş alanlarda Türkiye'nin birçok yerinde olduğu gibi burada da ekim alanları olan bir bitki. Ama tabii sentetik boyaların yayılmasıyla beraber önemini kaybetmiş, bütün doğal boyalarda olduğu gibi. Fakat günümüzde doğal boyalara olan ilgi yeniden artınca insanlar yeniden bu bitkilere ilgi göstermeye, yeniden bu bitkileri yetiştirme çabalarına girmeye başladılar. Biz de Trakya Üniversitesi olarak bu bitkiyi Edirne'de tekrar kent kültürüne kazandırabilir miyiz, bölge tarımına kazandırabilir miyiz diye çalışmalar yapıyoruz. Bizim bölgemiz malum biliyorsunuz buğday ve ayçiçeği ağırlıklı bir bölge ki bunlar da son derece stratejik ürünler. Bu bitkilerdeki verimi, üretimi düşürmeden acaba üreticimize alternatif bazı ürünler sunabilir miyiz diye bu proje kapsamında kök boyayı da değerlendiriyoruz. Havsa Meslek Yüksekokulu'nda bunun çalışmalarına başladık. İran'dan getirdiğimiz popülasyonlar ve Türkiye'nin değişik yerlerinden aldığımız genotiplerle adaptasyon çalışmaları yapıyoruz. Bu yıl ikinci yılının sonuna gelmiş durumdayız ve aldığımız sonuçlar bölgemizde bu bitkinin veriminin oldukça iyi olduğunu gösteriyor. Yani bu bitki ileride bölgemizde üreticilerimiz için alternatif bir ürün adayı gibi gözüküyor. Biz bu bitkiyi yetiştirdikçe, köklerini ürettikçe yavaş yavaş kullanımı da yaygınlaşmaya başladı. Yavaş yavaş başka ürünler de ortaya çıkmaya başladı. Elbette Edirne Kırmızısı bu şehrin kimliğinde, kültüründe var. O kültür yeniden canlanıyor. Çarşı pazarlarda Edirne Kırmızısı renginde olan birçok ürün yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Bundan sonra çok daha fazla duyacağız, çok fazla daha göreceğiz gibi geliyor. Ama bunun bir standardının olması lazım. Bu konuda yine Trakya Üniversitesi bitkinin coğrafi işaretini almak, rengin coğrafi işaretini almak için önemli çalışmalar başlattı. İlerleyen zamanlar içerisinde Edirne Kırmızısını belirli standartlar içerisinde görmeye başlayacağız. Bu şehrin turizmine çok büyük katkı yapacağı kesin. Çünkü daha şimdiden renk ortada yok olmasına rağmen birçok çarşı pazarda Edirne Kırmızısı ile ilgili ürünler var. Şehrimiz biliyorsunuz yerli yabancı çok sayıda turistin uğrak noktası. Gelen insanlar buradan bir şeyler götürmek istiyorlar. Peynir götürmek istiyorlar, peynir helvası götürmek istiyorlar, keçecizade gibi lokumlar Veya sabun götürmek istiyorlar. Bunun yanında bir de Edirne kırmızısıyla boyanmış olan ürünler bundan sonra gelen turistlerin en çok ilgi göstereceği konulardan birisi olacaktır.
Isınmak için soğuk.
Size kaldırın hocam.